Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evil Nun oyunu oynuyoruz. Evil Nun serisine geçtik. Granny serisini bitirdik. Umarım Granny serisini beğenmişsinizdir. Hemen oyunumuza geçelim. Bir dakika, yanlış kapıdan mı gidiyoruz? Arkadaşlar bugünkü amacım ana kapıdan kaçmak. Ana kapı. Şimdi Rahibe'nin aşağı inmesini bekleyeceğiz. Rahibe aşağı inecek. Sonra ben de yukarı gideceğim. Elektriği açacağım. Sonra şurada ne var? Crowbar yok. Crowbar'a gerek yok zaten. Süpürge bulsak tamam, direkt kaçıyoruz. Rahibe reis geliyor, rahibe reis. Of. Du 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 du. İyi ki çıkmamışım bak. İn aşağı. Süper. Nice. Güzel. Aç. Hemen süpürgeye bakalım. Süpürge buradaysa tamam, güzel. Süpürge burada yok. Bunun niye ses çıkıyor çok? Kablo nerede? Niye lan bu telefon numarası olan kart? Levye buradaymış lan. Bana süpürge lazım bak, süpürge. Süpürge. Oğlum kapı açık değil miydi lan? Rahibe burada mı lan? Şerefsiz it. Yakalanmazdım lan yoksa, vay be. Öyle olsun rahibe. Ne sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi ondan bir süpürge bulsam kaçacağım lan. İşte süpürge yok. Bir dakika, süpürgenin şurada süpürge yok aynen. Aç şunu. Kapat. Şimdi rahibe aşağı insin. Şimdi rahibe mutfakta da uyuyor, o da sıkıntı. Biz şimdi istediğimiz zaman gibi şey elektriği getiremeyeceğiz. Ama getiriyoruz. Bu niye direkt aşağı iniyor anlamadım ha.
Süpürge. Bunlar boş verin de. Süpürge, süpürge. Süpürge. Süpürge nerede lan? Süpürge lazım. Açmak için gizli bir şifreye ihtiyacım var. Oğlum süpürge yok. Süpürge. Ben bunu boş vereyim. Rahibe. Şimdi süpürge nerede? Süpürge. Sarı anahtar burada. Ben süpürge buradadır. Aynen burada. Tamam, güzel. Nice. Altıma sıçtım lan. Oraya nasıl çıktın amına? Oha. Son gün mü? Ebesininki. Son gün ne lan? Lan ay belli olsun. Sattın beni. Süpürge nerede süpürge? Süpürge. Ben direkt süpürgeyi mi alayım? Girek şuraya. Gir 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 gir. Rahibe görmesin. Tamam. Daha belki daha yüksekten düşersin. Anan ama gördü. Açtı kapıyı. Ucuz yırttım. Gelmiyor değil mi? Ha, gelmiyor. Oğlum önümü göremiyorum, bir dakika. Ha.
Lan abi çıkma. Aşağı indi. Anan avradını. Gelme. Gelme git. Oh, vallahi geliyor. Lan abi ben senin yerine olsam gelmezdim lan. Ben bunu çağıracağım, sonra fake atacağım. Gel buraya gel. Gel gel böyle gel. Gel gel. Gel babana gel. Öbür taraftan gel sen, neyse benim için sıkıntı yok. Sen gel gel. Ne fallik. Lan. Lan üstüme lan kapıya batacaktım. Önüme kapattım ya. Üf. Neyse kaçtık. Bana kapının anahtarı. Nice. Rahibe teyze ben kaçar. Haydi bana görüşürüz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone ve like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Şu sona bakın, hadi görüşürüz.